Oley be, tekrardan insan olduk. Tekrardan insanız.
Sonunda be, sonunda be.
Ya Efe hala uyanmadı ya. Efe uyansana oğlum.
Belki uyanırız bir sahilde, dur konuşma. Neden ellerini ahille.
Kapı kapandı. Burada kaldık. Hadi. Aa, dur Efe nereye gittin? Allah! Evet arkadaşlar. Yani Efe gördüğünüz gibi gitti ve bir anda patladık. Oğlum gelsene buraya, beni yalnız bırakma.
Gel gel yok yok yok.
Eh.
Deli taklidi. Au au pısı pısı pısı. La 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 pısı pısı pısı. La la la. Taksi lazımdır abi.
Evet Efe galiba lazım değilmiş. Of, bu Huggy Wuggy halimle çok sıkıldım ya.
Ben de ya abi inşallah bıktım sandım. Şu eski yakışıklı karizmatik insan Efe halime dönmek istiyorum.
Vallahi ben de aynı şekilde. Eğer insan olmak istiyorsan bu yolu takip et. Aha.
Hangi yolu?
Şu mavi çiçekler gelmiş buraya. Burayı takip edeceğiz galiba.
Oha abi bu da ne?
Bakayım, mavi yeri kaz diyor. Hadi bakalım şöyle gidelim. Aa!
Aaaa!
Nereye geldik? Huggy Wuggy gizli yeri. Sakın kapıyı açma, tehlikeli bir şey olabilir.
Ya abi ama ne olacak? Aaaa!
Lan ne gördün? Bakayım. Oğlum. Onu öyle. Arkadaşlar tekrar insan olabilmemiz için bu devasa Huggy Wuggy'yi yenmemiz gerekiyor. Fakat arkadaşlar bize yardım lazım. Kanala abone olup videoda like atarsanız hep beraber bu Huggy Wuggy'yi yenebiliriz arkadaşlar. Haydi bakalım. Saldır. Hmm. Günaydın. Allah ne oluyor? Lan Huggy Wuggy. Ne oldu lan? Bize bir şey atıp gitti arkadaşlar. Ya Efe hala uyanmadı ya. Efe uyansana oğlum.
Belki uyanırız bir sahilde, dur konuşma. Neden ellerini ahille.
Arkadaşlar bu Efe insanken de uyanmıyordu. Şimdi Huggy Wuggy oldu, yine uyanmıyor. Bu arada arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Önceki videoda biz Huggy Wuggy'ye dönüşmüştük ve hala insana dönüşemedik arkadaşlar. Evet. Ve bu arada Huggy Wuggy elime bir tane kitap atıp gitti. Kayboldu. Acaba bu ne?
Selamünaleyküm, aleyküm selam.
Allah! Oh! Lan korktum, ne yapıyorsun bir anda kalktın. Allah'ım ya. Lan dur, dönüp durma. Heh, ne oldu?
Öp bakayım elimi. Bugün bayram.
Ya tam tersi, asıl senin benim elimi öpmen lazım. Ben büyüğüm, unuttun mu?
Bak abi.
He.
Dinliyorum.
Ya vallahi arkadaşlar bu Huggy Wuggy'ye dönüştü, bir asabileşti bu. Efe yalnız var ya, ikimiz de Huggy Wuggy olduk ya. Çok komik gözüküyorsun lan, şu tipe bak. <laughs> Ulan ya.
Ay bak. Şimdi öyle deme. Ben üzülüyorum, tamam mı? <laughs> Eski yakışıklı O karizmatik. O böyle saçım çekil önümden çekil halim hiç kalmadı.
Vallahi Efe harbiden doğru diyor. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu arada o videoyu da izlemediyseniz sağ üstten izleyebilirsiniz. Efe bu arada az önce Huggy Wuggy geldi. Elime bir tane kitap verip kayboldu böyle. Artık şu kitabı okuyalım değil mi? Style ailesi yardıma geldi. Kanala abone olup like attık. Aha. Nasıl yani?
Aha.
Şimdi bize yardım. Efe kafan geri gelmiş.
Abi kafan geri geldi.
Benim de mi gelmiş? Aa vallahi gelmiş arkadaşlar, size çok teşekkür ederim. Tam Huggy Wuggy'ydik. Şimdi en azından yarı insan yarı Huggy Wuggy olduk. Ama tamamen insan olmamız lazım Efe. Nasıl olacak peki?
Abi ee, olabiliriz. Olamayabiliriz.
Allah, bir yolunu bulmamız lazım ha mutlaka.
Abi o ses nerede ne?
Lan.
Kapı açılıp kapanıyor abi. Bir şeyler olacak şimdi.
Evet. Ben de duydum, ben de duydum. Dur, aşağıdan geliyor.
Saklanıyorum saklanıyorum.
Ya ne saklanıyorsun? Birazcık cesaretli ol ya, hadi gel. Oha.
Bak ben yokum artık.
Arkadaşlar harbiden kapı kendi kendine açılıp kapanıyor. Daha doğrusu kapanamıyor. Allah. Ne oluyor lan?
En iyisi kapıyı kıralım.
Bir dakika dur. Bir tane daha kitap çıktı. Eğer insan olmak istiyorsan bu yolu takip et. Aha.
Hangi yolu?
Şu mavi çiçekler gelmiş buraya. Burayı takip edeceğiz galiba. Nereden çıktı bunlar ya? Aha.
Harbiden abi şey. Aha kırılıyor.
Kırıldı.
Aa.
Efe dur, takip edelim şunu.
Abi takip edelim. Koş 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 koş.
Tamam tamam hadi.
Geliyorum. Aha burada, burada çok var.
Aha. Evet burada baya bir var. Dur ne oluyor?
Aa. Aa.
Lan kimdi o? Çık lan ortaya.
Lan oğlum. Lan oğlum. Bak bana bir daha vurma var ya. Ağzını bırakırım senin ha.
Şurada çiçekler bitmiş. Galiba burada bir ipucu var. Bir dakika bir kazmaya başlayalım. Lan! Allah! Oh!
Allahu Ekber.
Oh be, trambolin koymuşlar Allah'tan.
Bak nasıl kayarak gidiyorum. Oo yeah.
Vallahi pantolonun yırtacak. Öyle bir kayarak gidiyorsun ki. Oha, nereye geldik biz böyle?
Kapı.
Kapıyı açalım. Merhaba komşu. Allah! Lan! Orada çok garip bir şey gördüm.
Aa!
Sen de <laughs> gördün değil mi şimdi?
Dur halledeceğiz bunu.
Setimiz kılıcımız yok. Setimiz kılıcımız yok. Oğlum dur, geri gidip alalım öyle gelelim.
Taksi lazımdır abi.
Taksi lazımdır abi.
<laughs> Evet Efe galiba lazım değilmiş. Bak bunları alamayız oğlum. Kılıç set alıp öyle gerek.
Abi süt. Dur süt verdim. Süt her şeyin çözümü. Abi süt. bir lira. What are you doing?
bir lira mı?
Ne yapıyorsun? Coin. Bu süttür. beş dolar. Abi sen merak etme. Dal hallederiz. Hadi abi biz yumruklara döveriz. Sen koskoca stil değil misin?
Ya dur bir bakalım buradan yukarı. Allah, oraya doğru çıkılmaz ki.
Ha, buradan çıksan çıksan var ya. Buradan çıksan çıksan gidersin. Hadi buyur abi. Bak ben sıkma.
Arkadaşlar set kılıcımızı almadık ama yine de gelin lan buraya. Allah! Oo! Oh oh, bir kalbim kaldı, bir kalbim kaldı. Nasıl vuruyorlar? Lan!
Gelin lan buraya.
Allah, oradan da bana vuruyorlar.
Oğlum hayırdır lan?
Arkadaşlar şunlara bakın.
Oğlum sütümü ver lan. Lan sütümü ver. Ye. Yoksa öderim bedel. Ye.
Efe sen ne yapıyorsun? Bunlar seni nasıl öldüremiyor?
Selamünaleyküm abi, ne yapıyorsun?
Efe o set ve kılıcı nereden buldun?
Abi tabii ki de benim her zaman yanımda duruyor. <laughs>
Benim setimde var mıydı sende?
Evet.
Peki beni neden çıplak savaştırdın adamlarla?
Abi şimdi şöyle sana öncelikle şunları bir verme, vereyim.
Evet arkadaşlar, Efe tarafından trollendik.
Ya.
Bizi sessiz bir şekilde savaştırdı. Vallahi az da ölüyordum ya.
Hiç sorun yok. Hoppala.
Neyse gidelim bakalım. Aha. Oo, burası da neresi böyle?
Bu ne? Aa, kaldım.
Lan dur dur çık oradan. Eh tamam. Bir dakika. Efe?
Abi burada iki göz mü var?
Harbiden orada iki tane göz var.
Merhaba.
Abi.
Ben kapıcı. Burada sizi bilgilendirmek için buradayım.
Yani biz şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bundan sonra ne olacak?
Bakın, görmüş olduğunuz gibi iki tane kapı bulunuyor. Bu iki kapıdan birisini seçeceksiniz ve ona gireceksiniz. Niz, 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 niz.
Ha.
<laughs>
Efe neye gülüyorsun arkadaşlar? Sinirlere bozulmuş Efe'nin.
Abi böyle kendi kendine şey yapıyor. Nis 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 nis.
<laughs> Harbiden doğru.
Nya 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 nya. Ya aklıma geldi.
Nya nya nya. Neyse bakalım. Şimdi bir tane kapı seçmemiz gerek. Hangisini seçelim? Bir kapılara bakalım. Galiba bir kapı şu. Diğer kapı da bu arkadaşlar. Siz olsanız hangisini seçerdiniz? Yorumlarda yazmayı unutmayın.
Abi ben olsam hiçbirini seçmezdim, eve giderdim. Nasıl fikir? Nasıl?
Beyin bedava.
Ee, eve de gidemiyoruz ama yukarı nasıl tırmanacağız?
Çaktın mı?
Ee, bak çıkamayız. Şimdi bu iki kapıdan birisini seçmemiz gerekiyor. Sence hangisi?
Ben bunu seçiyorum. Bu.
Bu mu? Hmm, arkadaşlar Efe o kapıyı seçiyorsa kesinlikle buradan girmemiz lazım. Çünkü Efe ne zaman bir şey seçse tam tersi iyi bir şey oluyor. Hadi gel buna. <laughs> Bak bak sinirlendi. Hadi gel gel ama öyle yani, ne yapayım öyle. Lan Efe nereye gidiyorsun?
Bu kapıyı seçmedik.
Ya o kapı değil ki, bu kapı, bu kapı gel. Hadi.
Ha, o da o kapı mıymış?
Açıyorum Allah.
Aa!
Lan kapı kapandı. Burada kaldık. Hadi. Aa, dur Efe nereye gittin? Allah. Evet arkadaşlar. Yani Efe gördüğünüz gibi gitti ve bir anda patladık. Sen niye beni beklemiyorsun, bir anda gidiyorsun?
Abi hiçbir şey yapmadım.
Ya senin yüzünden girdiğimiz oda creeper doluymuş, patladık ya. Ya ben öldüm, sana bir şey olmadı da ben öldüm.
Abi ne olacak? Bir Creeper'ın bir Creeper'ın bir lafı mı olur adamız?
Ya o değil, eşyalarım gitti arkadaşlar ya. Bir dakika, vallahi eşyalarım gitti. Ne oluyor?
Abi gel sana çok güzel bir şey yaptım.
Oha.
Bak şuna değ bakayım.
Lan elektrik çarpıyor. Ya güzelim setim gitti Efe ya.
Ne yapak? Bilmiyorum.
Neyse, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kapı yanlış kapıymış. Eğer Efe'nin seçtiği kapıya gitseydik ne olacaktı? Lan! <laughs> Efe. <laughs> Bak yanlış yaptım. Bence o sandığın üstüne atlayacaktık. Hop! Aha. Bak ne dedim sana? Gördün mü?
Tamam.
Os.
Oradan nasıl çıkacaksın şimdi?
Bekle. Hadi. Eh tamam işte böyle. Gel sana da atayım birkaç silah. Tamam. Oğlum dur, bana kullanmayacaksın, düşmanlara kullanacaksın onları.
Tamam hadi başla.
Allah arkadaşlar canımız da biraz azaldı ama sende set var mı?
Abi bende bir tane daha set olacaktı.
Oh eyvallah. En azından bir tane yedek set varmış Efe'de arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım Efe, hazır mısın? Kapıyı açalım.
Vallahi bu nasıl bir hallere düştük ya.
Lan bu da ne?
Aha, o ne lan? Anam maymun mu?
Oğlum ne sandın? Kırmızı kuşaklı minik maymunum. Görmüyor musun? Bak. Arkamda da esirler var. Bak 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 bak.
Bunları sen mi esir aldın? Lan burada büyücü var, köylü var.
Abi.
Efe çimpiye bak.
Aa Çimpi ne yapıyorsun bakalım? Minik maymun kafalı seni.
Bu küçük maymun beni kaçırdı buraya. Bizi hapis etti.
Yani burada kırmızı kuşaklı, kırmızı kılıçlı bir maymunum ben. Yani şimdi seni döveceğim ha bak. Bak vurma. Sıkıyor oradan bana. Ha.
Sen bizi mi döveceksin? Ulan o küçücük boyunda bize ne yapabilirsin ki arkadaşlar? Gel lan buraya. Allah!
Lan dur.
Lan! Oo! Arkadaşlar iki kalp lan yanıyorum. Oh!
Abi şey misin?
Söndü var ya. Zaten canım azdı, bir vurdu.
Aha bunun iki tane kılıcı varmış ha.
At bakayım ben de.
Baksana.
Bakayım. Oo arkadaşlar artık alevli kılıcımız da oldu. Yalnız benim bir kalbim kaldı. Ben ne yapacağım? Ha sende var mıydı altın elma?
Tabii abi bizde her şey var.
Oh vallahi mis gibi çiçek gibi geldi. Arkadaşlar baksanıza o küçücük maymun büyücüyü falan bile kaçırmış. Bizim çimpiyi kaçırmış ya.
Dur abi şöyle kapısını açayım da bunlar çıksın.
Vallahi harbiden kapılarını açalım da çıksınlar. Bizim arkadaşlar Çimpi eski yardımcımız bu arada. Ta eski şehirden beri yardımcımızdı. Kaybolmuştu.
Duygulandım.
Ben de duygulandım. Neyse bakalım. Hazır mısın Efe? Sıradaki yere geçiyoruz. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. O ne öyle? Ağza bak ağza. Efe gitti mi? Oğlum gelsene buraya, beni yalnız bırakma.
Gel abi gel gel. Yok yok yok.
Heh.
Deli taklidi. Au au au. Pısı pısı pısı. La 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 la. Pısı pısı pısı. La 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 la.
Yalnız buradan çıkmamızın tek yolu onunla savaşmak galiba. Efe bence bunu yapabiliriz.
Dün dön. Yaptım boş.
Merhabalar, sonunda gelebildiniz ha. Ben Kral Huggy Wuggy. Hoş geldiniz.
Lan senin bir de kralsızlığı mı vardı?
Evet, ben en büyük Huggy Wuggy'yim. Şimdi benimle savaşırsanız eğer insan olabilirsiniz.
Aa, yani seni mutlaka yenmemiz gerek. Hazır mısın o zaman? Hop koş. Hadi bakalım girelim arkadaşlar. Hop gel buraya, gel buraya.
Abi saldır. Sen başarırsın abi, sen başarırsın.
Geliyor geliyor. O, o kadar büyük ki bize vuramıyor. Hadi. Heh tamamdır. Aha iki tane şey düştü.
Oha.
Bak bakalım. Panzehir yazıyor. Sandıkta ne var?
Panzehir.
Sandıkta da panzehir var. Oo.
Panzehirleri alalım, ondan alalım.
Tamam galiba iki tane içmemiz lazım. Bir tane daha at bana. Hadi bakalım. Bunu içer içmez inşallah insana dönüşeceğiz. Hazır mısın Efe?
Abi şehirde mi gitsek?
Şehirde mi? Doğru diyorsun da biz buradan şehre nasıl döneceğiz?
Abi o iş bende. Sen rahatlığını koru. Tutun.
Ay tutuyorum.
Aaaa!
Oh nereye geldik lan böyle? Lan Efe suyun içine götürmüşsün bizi.
Oo, abi.
Boğuluyoruz. Boğuluyoruz lan.
Oh.
Hadi.
Oh.
Oh. Ulan Efe yanlış yere ışınladın bizi var ya.
Oh. Sen buraya işin adıma şükret. Koordinatları karıştırmışım. Ne yapayım?
Hazır mısın Efe? Artık şu insan halimize dönüşelim. Oo. Evet sonuncuyu da içiyorum.
Oo.
Hadi. Aa oldu. Harbiden oldu artık. Tekrar da insanız.
Sonunda be, sonunda be.
Gıybet. Çekemiyorlar bizi, kıskanıyorlar bizi.
Kıskanıyorlar bizi.
Seviyorlar gördükçe seni sen de. İnanıp da onlara yorma güzel kalbini. Dedim işte adı üstünde şekli gıybet.
Gıybet. Yaşasın.
Vallahi bir şey ya, sonunda ya. Allah'ıma bir şükürler olsun.
Bugün çok karlı çıktık. Hem insana dönüştük hem de şöyle bir kılıcımız oldu. Alev kılıcı. Çok iyi oldu. Neyse bakalım, sağ ve solda çıkan videoyu izleyebilirsiniz. Aşağıdan kal abone olabilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar.